Şöyle bir şey var ki bunların hepsi elle oyularak yapılmış. Bizi Frig Vadisi'nde ne sürprizi, bir pencere yapılmış buraya. Bu uygarlık bir tek kayada arkadaşlar. Sadece kayada yaşıyorlar. Kayalara oyarak yaşamışlar buralarda bildiğiniz. Evet, Frig Vadisi'nde dolanmaya, Frig Vadisi'ni keşfetmeye devam ediyorum. Buna benzer bir yere daha o kadar açık bir alan ki burada bazen arabalardan şarkı çalıyor. Videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü telif vesaire bazı şeyler yüzünden bütün emekleriniz birden boşa gidebiliyor. İşte el yapımı kayalar oyularak artık bazı şeyleri kıyır, kırılmış mıdır, kırılmamış mıdır, çıkmış mıdır hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir şey var ki bunların hepsi elle oyularak yapılmış. Büyük bir işçilik ve zahmetle uğraşılarak. Şimdi biraz da bu taraflara bakalım ne var diye. Bizi Frig Vadisi'nde ne sürprizi, bizi Frig Vadisi'nde ne sürprizler bekliyor. Böyle bakın pencere yapılmış buraya. Bu uygarlık bir tek kaya. Sadece kayada yaşıyorlar. Kayalara oyarak yaşamışlar buralarda bildiğiniz. Anadolu, Türkiye gerçekten muazzam bir tarihe sahip değerli arkadaşlar. Şöyle atladım buradan. Etrafı gezmeye devam değerli. Artık ne amaçla yapılmıştır? Oyulduğu belli. Bir el yapımı bir şeyin olduğu belli. Sadece rüzgarın aşındırmasıyla olan bir şey değil. Bak. Bakın. Aslında telefon olmasa çıkılır. Böyle odacıklar var yani, bir de şu yerdeki çöpler, izmaritler, bunlar olmasa çok daha güzel olacakmış ama kurtulamadık. Cam şişe kırıklarından, izmaritlerden.
Çöplerde. Kaya mezarlıkları, kaya mezarlıklarına çok benziyor. Şöyle içeri göstereyim burada. Buraları da hep oyarak yapmışlar. Frigya Vadisi çok geniş bir alanda. Dış taraftaki diğerlerini de göstereyim arkadaşlar. Burası. Bunlardaki Frigya mezarlıklarındakiler mezarın içinde, odacığın içerisinde üç dört tanelik bir alan var. Likya'dakiler genellikle bir iki tane oluyordu. Frigya'nın farklı bir alanına geldim. Burası Yazılı Kaya burası. Gerçekten gizemini hala koruyan bir alan burası. Şöyle etrafı dolaşarak sizlere bu alanları göstermek istiyorum. Şöyle etrafı göstereyim. Her yer ellerle kazınmış, ellerle yapılmış eski gizemini koruyan Friglerin elleriyle oydukları, kayalara kurdukları şehir. Odacıklar dolu. Öteki alanlarına da gideceğim. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Gerçekten çok esrarengiz ve ben tek başıma geldim. Tek başıma keşke gelmeseydim yani ama tabii gezdiğimiz için malum her yeri tek başına dolanmak zorunda da kalıyorsunuz. Kayalara kurulmuş bir şehir. Çok efsaneleri var Friglerin.
Avrupa tarafından peyderpey dört yüz yıl içerisinde Anadolu topraklarına geldikleri bazı kaynaklarda yazmaktadır. Eşek kulaklı Kral Midas'ın halkının yaşadığı yerler. Gerçekten çok enteresan. Yani buralardaki gizem, buralardaki tarih gerçekten paha biçilemez. Şöyle her yere bir şeyler oymuşlar. Böyle bir alan, muhtemelen kesin burada lahit gibi bir şey vardır. Şöyle içeriye gireyim biraz. Burası da muhtemelen mezar burası. Muhtemelen. Şöyle şu kısma gireyim biraz da. Ha bir de gerçekten çok enteresan enteresan kayalara şehirleri kurmuşlar. Yani çizgi film gibi aynı. Şöyle şu taraflara da gireyim. Burası kapalı. Kapalı değil aslında da. Yani burayı normal şartlarda gelseniz en az bir üç saat dolansanız, iki saat, iki buçuk saat oturup dinlenseniz burada aşağı yukarı bir, şu anda sadece bulunduğum alanda bir muhtemelen bir altı, beş altı saat geçirirsiniz değerli arkadaşlar. Bunun da arka tarafları var. Ben tek başıma olduğum için pek fazla arka taraflara gitmek istemiyorum. Bir yandan tabii biraz tek başınıza olduğunuz için motivasyon düşüklüğü ister istemez oluyor. Yanlış bilmiyorsam bu anıt dünyanın ikinci büyük anıtıymış diye duydum. Kaynaklara bakmak lazım. Kral Midas anıtı olarak biliyorum ben burayı.
Böyle şu arka tarafları biraz daha keşfetmek istiyorum. Böyle bir daha. Hep elle oyulmuş kayalar. Şöyle yukarılarda da alanlar var. İnsan ister istemez gidip bakıp merak ediyor, bakmak istiyor. Şöyle şu alanları görüyorsunuz mesela. Hep bir şeyler oymuşlar. Güneşten de kameraya güneş yansıyor. Sizlere nasıl aktarıyorum bunu çok fazla bilmiyorum. Böyle yazılı kayanın olduğu alanda bu şekilde çok gerçek. Size bu kadar gösterebildim. İnşallah videoyu beğenmiştirsiniz. Daha farklı bölgelerde de var. Daha önce oraları çekmiştim kısmı. Herhalde tarafında da var arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinin bazı alanlarında bu kayalara şehir yapmış uygarlığın izleri var. Neden kaya? Tabii bunu bilemiyoruz. Zaten bu yüzden gizemli. Farklı videolarda tekrar görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum.